A. Aslan. B. Balon. C. Ceviz. Ç. Çanta. D. Domates. E. Elma. F. Fındık. G. Gözlük. Ğ. Ağaç. H. Havlu. I. Işık. İ. İncir. J. Jandarma. K. Kalem. L. Lale. M. Masa. N. Nar. O. Otobüs. Ö. Örümcek. P. Papağan. R. Reçel. S. Saat. Ş. Şemsiye. T. Top. U. Uçurtma. Ü. Üzüm. V. Vazo. Y. Yumurta. Z. Zeytin.